Varlıkların dünyaya inmeleri, dünya maddeleri içinde kendilerine lüzumlu olan malzemelerle karşılaşıp onlardan yararlanabilmeleri içindir demiştik. Güneş sistemimizin bütün küreleri arasında inkişaf malzemesi en bol olanlardan biri dünyadır. Bu malzemelerin çeşitli ihtiyaçlara göre düzenlenmiş ve tertip edilmiş, insanların işlerine yararlı hallere sokulmuş olmaları lazımdır. Bu işlerle vazifelenmiş vazife planının varlıkları, liyakatleri ve kudretleri derecelerine göre dünyaya tahsis edilmiş muhtelif vazife organizasyonları içinde vazifelerini yaparlar. Tabii ki bunun yukarılardan gelen direktiflere uygun olması gerektiğini unutmamak gerekir. Bu yardımlarla dünya varlıklarının ve bu arada durumları daha kapsamlı olan insanların inkişaflarına yararlı bir sürü tertip, düzen ve oluşum meydana getirilir. Mesela doğa olaylarının bir nizam dahilinde vuku'a getirilişleri, bütün dünyayı kapsayan siyasi, ekonomik, bilimsel durumlar ve bu arada bütün tali kurumlarıyla kurulmuş uluslar, devletler, aşiretler, cemaatler hep ünitenin direktifleri altındaki büyük organizasyonlarda vazife organları tarafından sevk ve idare edilirler. Şu halde dünyadaki ulus, devlet, aile gibi bütün toplulukların sevk ve idaresi yukarılara bağlıdır. Ve bu bağların gayesi de vazife planı sezgisine hazırlanıp bu plana liyakat kazanabilmek ihtiyaçlarıyla dünyaya gelmiş olan varlıkların, yani insanların hedeflerine ulaşabilmelerine yardım etmektir. Nitekim her insan dünyada mevcut olan bu kurumların sonsuz imkanlarından çoğu zaman otomatik ve yarı idrakli olarak direkt veya endirekt yollardan, yani hem onların icapları içinde bizzat yaşayarak hem de o icaplarda yaşayan diğerlerini gözlemlemek suretiyle sonsuz yararlar sağlar. Buradaki otomatik sözcüğünün manasını daha önce biraz açıklamıştık. İnsanların bu topluluklardan yararlanmaları her zaman onların hakiki gayelerini görerek vuku bulmaz. İnsanlar hemen hemen daima bu topluluklara dünya realitelerine ve kıymetlerine göre ancak kendilerine sağlayacakları çıkarları elde etmek isteğiyle ve ihtirasıyla katılırlar ve bu istekle o topluluklarda canla başla çalışırlar.
Bu isteklerin çeşitleri de her kişinin nefsaniyet cüzlerinin nitelik ve niceliğine göre değişir. Bu nitelik ve nicelikler bazen çok aşağılardaki bencillik düzeylerine kadar inebilir. Mesela büyük bir haydut çetesi kurulabilir. Fakat vicdan mekanizmasının üst düzeylerine intibak etmiş dengelerle bu istekler çok asilce ve yüksek tezahürler de gösterebilirler. Mesela temiz bir sevgi içgüdüsüyle bir ailenin bütün yükleri altına seve seve girilebilir. Fakat görünürdeki bu gelip geçici maddi çıkar duygularına karşılık bütün bu kurumların bazen tatlı, bazen de çok acı ve zahmetli yollardan insanları üstün ve hakiki kazançlara götürecek olan asıl büyük kıymetlerini hemen hemen kimse görmek ve düşünmek istemez. Dünyada bulunan her şey gibi ulus, devlet, aile kurumları da gaye değil, vasıtadır. Bu vasıtaların hakiki gayeleri dıştan göründüğü gibi dünyanın çok çekici olan ve dünya ötesine zerresi bile götürülemeyen maddi kazançları ve realiteleri değil, bu realiteler içerisinde yaşayayım, bu kazançlar peşinde koşayım derken, insanların karşılaşacakları acı veya tatlı bir sürü olayın vicdan mekanizmasında uğrayacakları işlemlerden sonra hasıl olacak öz bilgilerin elde edilmesidir. Dipnot: Hasıl olmak, meydana gelmek, ortaya çıkmak, doğmak anlamına gelir. Kitaba dönüş. İşte bu noktada vicdan mekanizmasıyla öz bilginin zenginleşişi arasındaki ilişkiyi bir kez daha belirtmiş bulunuyoruz. Şimdi bu bilgileri idraklerde karanlık ve belirsiz bir tarafın kalmaması için özetleyerek tekrarlayacağız. Dünya idrakiyle kıymetlendirilen vicdan realiteleri varlığın öz bilgisi değildir. Bunlar varlığın kaba maddedeki bedenlenmelerinin icaplarına göre maddi durumlarının vazife nefsaniyet dualitesi içerisinde çeşit çeşit formlar gösteren görünüşleridir. Bu realiteler herkeste mutlak olarak aynı sırayı izlemezler, lüzum ve ihtiyaçlara göre sıralanırlar. İşte bu zıt unsurların çarpışmaları sonucunda doğacak olaylardan alınacak kıyas bilgileri idrak kanalıyla varlığın öz bilgisinin değerlerini artıracak ve bu değerler de insan formasyonları içinde ruhun tekamül ölçüsü olarak ona yansıyacaktır. Bu hal dünyada daima değişen realitelerin vicdan mekanizmasındaki durumlarını ve bütün bu mekanizmaların öz bilgiyi zenginleştirici rollerini ve nihayet varlığın, ruhun tekamülüne ait yaptığı hizmetlerin özünü kısaca gösterir.
Yine vicdan mekanizmasını işleten bu realiteler bir taraftan öz bilgileri artırırken, diğer taraftan gücünü ve hızını öz bilgilerden alarak üstün realitelere doğru kayabilmektedirler. Yani beyne bağlı realiteler öz varlıktaki idrake ait ince madde kombinezonları komplekslerini zenginleştirirken, öz varlıktan beyne yansıyan nurlu ışıklar da vicdan dengesini üst düzeye ulaştırmaktadırlar. Böylece öz bilgiler arttıkça vazife bilgisi yolundaki vicdan mücadeleleri nefsaniyetin de düzeyini yükseltir. Ve bir an gelir ki vazife planının yakınlarında vazife ile nefsaniyet arasında mesafe kısalır ve idrakin vazife cephesine yönelmesi kolaylaşır. Vazife planına gelince, oradan itibaren vicdan dualitesi ortada kalmaz. Onun yerine büyük vazife fonksiyonlarıyla yürüyen mahiyeti değişik diğer bir tekamül dualitesi başlar ve bu dualite varlığı üniteye kadar izler. Bu mücadelenin en şiddetli anlarını oluşturan özellikle orta insanlık kademelerinde insanlar sürekli bir huzur, bir huzursuzluk arasında gidip gelerek yaşarlar. Bu haller vicdan unsurlarının belirgin olarak meydana çıkan denge ve dengesizlik durumlarına rastlar. Bu huzur insanı idraki oranda tatminkar bir duruma sokar. Bu sayede o, kendisini sorunları çözülmüş olarak görür. Fakat icaplara ve öz varlığın beliren ihtiyaçlarına göre vicdanın denge hattı yukarılara veya aşağılara doğru bozulmaya başladığı anda onun keyfi kaçar. Yeni bir realite karşısında eski realitesinin yıkılmak üzere olduğu hissi ona azap verir. Bu ıstırap dengenin bozulması derecesiyle artar. Bu hal her devreye, her kademeye göre çeşitli mahiyetler ve şekiller alır. Bazen özellikle az ilerlemiş kademelerde hakiki vicdan azabı halinde kendini gösterir. Bu azap şekilleri dengelerin aşağı doğru kayışlarında daha çok görülür. Varlığın ileri inkişaf derecelerinde bu tür azaplar olmaz ama muhtelif teşevvüş hal ve şekilleri meydana gelir ki bunlar da az önemli huzursuzluklardan sayılmaz. Bütün bu huzursuzluk veya ıstırap halleri vicdan realitelerinin daha üst düzeylerde denkleşmesini ve bu sayede öz bilgilerin artmasını ve insanların mukadder olan vazife planına yaklaşmalarını sonuçlandırır.
Şu halde bulunan kademenin hazmedilmiş, fonksiyonunu ifa etmiş realitelerini izleyen teşevvüşleri bir an önce atlatmaya çalışmak suretiyle üst realitelere ulaşmak gerekir. Ta ki kazanılmış olan üst liyakatler zamanlarında fonksiyonlarını yapmaya başlasınlar ve bunun sonucunda da öz bilgilerin inkişaf yolundaki normal seyirleri kesintiye uğramadan devam etsin. İşte bir insan herhangi bir huzursuzluk veya teşevvüş ya da ıstırapla karşılaştığı, vicdanı herhangi bir azabın kıvılcımlarıyla yanmaya başladığı zaman, o insanın derhal kendisini toplayarak idrakini vicdanının unsurları arasında dolaştırması, o zamana kadar ilgi göstermediği vicdanının üst unsurlarına yönelmesi, istekleriyle ona değerler göndermeye başlaması, buna karşılık alt realiteye ait isteklerini, alışkanlıklarını, arzularını ise geri plana atarak onları yeni değerlerle beslememesi ve her şeyden önce bunun için elzem olan cehit ve gayretleri göstermesi gerekir. Bunu yaptıkça vicdan dengesi yavaş yavaş üst düzeylerde kurulmaya başlar. Bu da gerçekleşince yeni doğacak daha büyük bir huzur ve mutluluğun neşesi bütün geçmiş üzüntü ve sıkıntılarının hepsini siler, süpürür. Fakat onların öz varlıktaki bilgileri zengin bir inkişaf yükü halinde o insanı yüksek tekamül planına daha çok yaklaştırmış bulunur ki, esasen insanda huzurun artması da bu halin sonucudur.